Bir hareketine bakar hayat kampanyası başlatılmıştır. Avrupa Birliği üyesi ülkelerde aynı şekilde emniyet kemeri takımı oranının ön koltukta yüzde doksan, arka koltukta yüzde yetmiş bir olduğu tespit edilmiştir. Kask, bakın sadece emniyet kemeri değil, koruyucu tertibat konusu kask, emniyet kemeri kullanılması zorunlu. Karşıdan gelen trafiğe ilk geçiş hakkını vermek zorundadır. elli üç bir C, elli üçe iki, elli üç bir B ve elli üç bir A maddeleri. Bunların aynı zamanda yirmişer ceza puanı bulunmakta. Biliyorsunuz ki ceza puanı konusuna da geleceğim. Seyir halinde cep telefonu kullanmak on puan. Kırmızı ışık kuralına riayet etmemek, az önce değindiğim kırmızı ışık konusu yirmi puan. Emniyet kemeri takmamak on beş puan. Hız sınırı on puan. Yaya ilk geçiş hakkını vermemek yirmi puan. Şerit takip kurallarına riayet etmemek yirmi puan. Bunu da açacağım birazdan. Kask takmamak on beş puan. Yere birbirine paralel şeritler. iki yüz metre ileride farz ediyorum ki bu şeritlerden var. Ne yapacağım? Ben o iki yüz metre yürüyüp oradan gitmek zorundayım. Orada yaya önceliği hakkını yasal olarak kullanabilirim. Yani ben bu açıdan sağımı, solumu, önümü çok rahat bir şekilde görebilirim. Hızımı arttırdıkça kapanıyor ve bu hızla devam ettiğinizi düşünün. Kazalara karışma sebebiniz esasında bu yüzden kaynaklanıyor. Çünkü neden? Ben hızlandıkça görüş mesafem kapandı, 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 bu kadar kaldı. Ne oldu? Etrafımı göremiyorum. Dikkatim azaldı. Algılama seviyem düştü. Bu yüzden, bu yüzden ölümlü veya yaralanmalı kazaya karışma ihtimalim arttı. Bu yüzden hızı tavsiye etmiyoruz. Görüş açınızı lütfen açın, kapatmayın. Hızlandıkça görüş mesafenizi kapatırsınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
E, trafik bilincini oluşturmak için, trafik bilincini yaymak için e, jandarma trafiğinde e, çalışan komutanlarıma, siz değerli komutanlarıma teşekkür ediyorum. Aday sürücülerimiz e, daha yeni trafik noktasında yeni yeni bilinçlenirken jandarmanın böyle bir uygulaması gerçekten büyük bir farkındalık olmuştur. Trafik kazalarındaki bu düşüşlerin nedenlerini buna bağlayarak kazasız günler diliyorum.